Misafirimiz Sayın İbrahim Sadri salonumuzu teşrif etmiştir. Efendim hoş geldiniz. İşte adam aldırma da geç git diyemem. Aldırır. Çiğnerim mu? İrticanın şu sizin lehçede manası bu mu? Diyen.
Öngören Denizli Büyükşehir Belediye'mize Sayın Başkanım şahsında, Osman Başkanımızın şahsında ilerin şükranlarımızı. Tabii keşke dilimizle olan irtibatımızı kaybetmemiş olaydık ve Akif'in şiirlerinde zaman zaman bir çerçeve çizerek başlayalım hayat çizgisine ilişkin. Neler söylersiniz ilk elde Turgut Hocam, Mehmet Akif deyince?
Çok teşekkür ediyorum. Babasının da öyle, annesinin de öyle. Sadece Akif'in değil, anne babanın da ilginç bir hayat çizgisi var. Akif
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyük...
Ebced Osmanlı Arap alfabesindeki harflerin her birinin bir sayısal değeri var. Yerde olmaktan dolayı da mutluluğumu, bahtiyarlığımı iletmek isterim.
Estağfurullah, sağ olasınız. Bizim ilk temasımız bu arada Turgut Hocamızla, daha önce yüz yüze tanışmamıştık ama biraz şiir, biraz sohbet, biraz şiir bu şekilde götürmeye çalışacağız. İstiyoruz ki bu program bittiği zaman
Adın var, baharın var ki beklerdim.